Engin kod adlı İsmail Nazlıkul etkisiz hale getirildi. PKK ve PKK'ya yönelik bir operasyon MİT ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ortak nokta operasyonlarından biri olarak tarihe geçti. Yurt içindeki terörist sayısı 445'in altına inmişti. Terörle mücadele kararlılıkta sürüyordu ancak bu kararlılık sadece yurt içindeki teröristlere yönelik değil, aynı zamanda sınır ötesinde özellikle PKK'nın ana karargahlarından biri olan Kuzey Irak'taki Kandil'e yönelik de nokta operasyonlar devam ediyordu. İşte o operasyonlardan biri 26 Mayıs'ta gerçekleşti. İlk olarak sahadaki istihbarattan, yerel unsurlardan alınan bilgiye göre PKK'nın Merkez Komitesi ve Yürütme Komitesi üyesi olan Kasım Engin Kod adlı İsmail Nazlıkul'un o bölgede faaliyet yürüttüğü ve tespit edildiği belirlenmişti. Hemen istihbarat birimleri, operasyonel birimlere bu konuyu aktardı. Bir süre fiziki ve teknik takip yapıldı ve ondan sonra düğmeye basıldı. İşte operasyonun ayrıntılarında da son derece önemli noktalar vardı. Bu istihbarat bilgisi ve hazırlıklar tamamlandıktan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri ile koordinasyon içerisinde Milli İstihbarat Teşkilatı düğmeye bastı ve F-16'larla Kandil Dağı bombalandı ve PKK'nın ana karargahında kırmızı listede aranan Yürütme ve Merkez Komitesi üyesi Kasım Engin etkisiz hale getirildi. F-16'larla vurulduğunu söyledik. Yakın bir menzilden atılmadı füzeler. Tam 150 kilometre öteden basıldı düğmeye ve 150 kilometre öteden PKK'ya ağır bir darbe vuruldu. Bu operasyonların kodlarında pek çok önemli nokta var aslında. Ancak etkisiz hale getirilen teröristin PKK terör örgütü içerisindeki yerini açıklayabilme adına birkaç önemli püf noktasını aktarmakta fayda var. 1966 doğumluydu. 1989'da Avrupa'dan PKK terör örgütüne katıldı ve sonrasında 91-94 yıllar arasında Türkiye'de Kahramanmaraş'ta örgüt adına faaliyet yürüttü. 95 ve 2005 yılları arasında 10 yıllık dönemde Türkiye'de PKK terör örgütü adına gerçekleştirilen birçok eylemin planlayıcısı ve failiydi bu anlamda. 2006-2007 yıllarında da ZAP kampına gönderildi ve sonrasında 2009'da Irak'ta Gari alanında faaliyet gösterdi. Murat Karayılan PKK terör örgütünün elebaşı geçtiğimiz günlerde 18 üst düzey teröristin etkisiz hale getirildiğini kabul etmişti. Bunların yerine yenileri bazı kamplardan getirilmişti. Kandil'in daha iç kesimlerine, Asos ve Pençevin alanlarına kaydırılmıştı. Bunu bir tedbir olarak örgüt uygulamıştı ancak bu tedbirin de işe yaramadığı net bir şekilde görülmüş oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri nokta operasyonla tam 150 kilometre öteden PKK'ya çok büyük bir darbe indirdi. İsmi tekrarlayalım, PKK'nın Yürütme ve Merkez Komitesi üyesi Kasım Engin Kod adlı İsmail Nazlıkul etkisiz hale getirildi.